Main and side. Oo! O neymiş lan? Oo!
O ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
E, ayakta kalan son oyuncu.
Wow.
Ne güzel vurdun lan.
Üç can. Bir düşman kaldı.
Evren yaptım bu sefer.
E bomba orada, ben nereye gidiyorum?
O da garajdaydı bu arada.
Oy, ne diyorsun?
Suyum kurusun.
Oyuncu.
Bunun da.
Git git kaldır. Ay Spike çöz.
Okun var okun.
Oo.
Lan sağda da var. Sağda sağ. Helal lan sana. Ace attı. Çöz çöz. Belki senden daha iyi olur kanka.
Aa, duvara üzerine kurdu Sage. Hemen Alevi fırlatacak Brimstone. Sage kurtardı orada. Şaka gibi.
Bomba kuruldu.
P R T N şokoklarını gönderiyor o tarafa doğru ama.
Skor da çıkartabilir. Çok tehlikeli oklar gidiyor oraya.
Bayağı. Oy! Ne? Ne? Ne P R T N? Orada üç kişi yan yana.
Cydrex, özür diliyorum. Easy'den ve Kushner Satchel'larla Heaven'a doğru hareketlendi. İlk yıl kendisinden Cydrex. Burada avantaj konumdaydı belki ama kili çıkartamadı. Kushner açılışı yapmış oluyor. Özellikle tabanca roundu ardından ve bu roundda gelen açılışlar. Kushner ikinci kile de yakın destekle birlikte Zisu'yu da yakaladı. S M B oyuncuları biraz uyuyor gibi.
Çok yardımlaşmadan böyle yardımsız hamleler geliyor. Burada Kushner'dan bir tane daha skor çıkabilir. Kushner üçüncüyü buldu, dördü buldu.
Yok artık.
Kill.
Ne görecekler ki? Görüş kısıtlanıyor. Kör oldu. Tam kafadan. Bir düşman kaldı. Tek kapanış.
Bak. Bu şeriflerin var ya, ver bana da ya bir tane. Bende gitmiyor ya bro. Bende gitmiyormuş. <laughs>
Geç onu. Sonunda.
Tamamdır. Çok iyi. Çözdüm.
La bak geldi yine beni geçti. At kafası son saniye.
Daha karşı gelmeyin.
Şöyle neye bak, siktirin gidin lan yazıyor yanındaki.
Buyurmayın ya da adam yakın.
Spike B'de düştü.
Zıplayamıyor. Ama arkada demedin.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı. Saldıranlar kazandı.
Helal.
Kötülük istediniz, alın size kötülük. Yoluma çıkanların sonu.
Elveda.
Alright.
Burası. Bir düşman kaldı.
A'da smoke var.
Düşman yerde.
Uydu var. Kanka bura geliyor.
Geliyor abi. Bura.
A'ya dön. A'ya dön A'ya.
Dönüyorum ben. Salaklar daha burada ya. Dönmüyorlar da.
Oyna.
Abi ikisinde de ok varken aslında zaten.
Ananı bacını ya.
Helal sana. Yukarıda Reyna vardı kanki.
Spike A'da düştü.
Yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım ya. Şu maçı kaybetmeyelim.
Sage'e göster.
Ah.
Üç opsiniz.
Helal sana.
Ne oldu?
Sıfırdan çok güzel vurdu ama amına koydum.
Hadi lan hadi.
Buna Alp T V deşi deniyor.
Fuck it. Low H P K O. One H P K O.
Kanka kapat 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 kendini. Abi wall arkasına beklesene.
Bir düşman kaldı.
K O is one H P guys. one H P. Take this.
Bir şey söyleyeyim mi? Orası umurumda değil bu arada. Neon'a çok vurdum.
Bir de gitti, bir de gitti, bir de gitti, bir de gitti.
Öl sen de öl lan.
Ay. Bilgi taşımacı. Onu da vurdum.
Şunun arkasına niye kimse bir şey yapmıyor?
Oy! <laughs> Ya I V koçu diyorum ya. Kardeşim hareketi kese çıkmak ister misin?
Bunun bir klip alınır.
Kanka ama adamlar...
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Sen beni geçecektin.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Al sana panzehir.
Planting.
Do defusing. Half.
Yellow, yellow.
Bir düşman kaldı.
Guys, what the fuck?
Arkandayım. Revive'ım var. Arkadan oynuyorum.
I'm blind.
Blind. Al, smoke'tan çıktı.
Hold him on the B, guys. Hold him, bro.
I think last.
O ne ya? Yüce kulübü oğlum.
Niye her boka ağlıyor kanka?
Ve jet low, jet low. Beyin kafasında gitmiyor. altmış vurdu.
Salak takım ya.
cNed. Bekleniyor şu anda cNed ama Medo istediği açıyı bulamadı. Zik bu arada Avova'yı yakalamış. Nuki sızmaya çalışacak. Ağır çekimde Kiles'e döndü. Nuki ama döndü. Yalnız Nuki başladı. Nuki havada dans etti. Ve üç ve üç.